Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine fonksiyon türleri üzerinde duracağız. Eşit fonksiyon, doğrusal fonksiyon, tek ve çift fonksiyon, bir de ne vardı? Parçalı fonksiyon. Bunlar üzerinde duralım. Eşit fonksiyon deyince A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere F A'dan B'ye, G de A'dan B'ye tanımlanan F ve G fonksiyonları her x eleman A için Fx eşittir G şeklinde yazılabiliyor ise fonksiyonlara eşit fonksiyonlar denir ve F eşittir G şeklinde gösterilir. Örnek olarak Fx eşittir A eksi 3x artı 10, Gx eşittir 5x artı B artı 4 veriliyor. Buna göre Fx ve Gx eşit fonksiyonları ise A çarpı kaç, B kaçtır diye soruluyor. Şimdi buradaki ifadede eğer bu iki fonksiyon eşitse x'lerin önündekiler eşit olacaktır ve sayı kısımları da eşit olacaktır. O halde burada x'in önünde fx fonksiyonunda a eksi 3 var. Gx fonksiyonunun önünde 5 var. Buradan a eşittir 8 yapar. B artı 4 ile 10 eşit olur. B artı 4 eşittir 10 ise buradan da B 6 çıkar. A çarpı B soruluyor. A'yı 8 bulduk. B'yi 6 bulduk. 6 kere 8 48 şeklinde düşünürüz. Şimdi parçalı fonksiyon deyince tanım kümesinin ayrık alt kümelerinin her birinde farklı kurallarla belirlenen fonksiyonlara parçalı tanımlı fonksiyonlar denir. A ve B gerçel sayılar olmak üzere F parçalı tanımlı fonksiyon ise Fx eşittir Gx işte A değerinden, yani buradan A'dan küçük değerler için x değerleri A'dan küçük iken Gx şeklinde, x değerleri A'ya büyük eşit ve B'den küçük iken Hx şeklinde ve x değerleri B'den büyük olduğu zaman da Kx şeklinde tanımlanmış 3 parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş. Parçalı tanımlı fonksiyonlarda da parçalanma noktaları kritik noktalardır. Evet. Şimdi örnek olarak bakalım. Buradaki örneğimizde fx fonksiyonu x değeri 3'ten küçük iken x artı 4'e gidiyormuş. X büyük eşit 3 iken x eksi 2'ye gidiyormuş.
Bu şekilde olduğuna göre F1 artı F5 toplamı kaçtır deniyor. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Buradaki kritik noktamız 3'tür. Yani 3'ten küçük ve 3'e büyük eşit durumları için geçerli. Şimdi 3'ten küçük olduğu yerlerde x artı 4 şeklinde, x'ten 3'ten büyük olduğu yerlerde x eksi 2 şeklinde tanımlı. Şimdi bir değeri F1 bulunacağına göre bir değeri nerede? 3'ten küçük bir durum. O halde x artı 4 için uygulanacak demektir. 5 değeri 3'ten büyük bir değer. O da x eksi 2 için uygulanacak demektir. O halde F1 değeri x eksi x artı 4 için geçerli ise x gördüğümüz yere 1 yazarız. Buradan 5 buluruz. F5 değeri x eksi 2 için geçerli. 5 eksi 2'den de 3 bulunur. Bunların toplamı soruluyor. F1 artı F5 o da eşittir. 5 artı 3 toplamı 8 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Tek fonksiyon, çift fonksiyon nedir? F, R'den R olmak üzere her x eleman R için F, x, yani buradaki x değeri x yerine eksi x yazılır ise sonuçta da fx kendisine dönüşüyorsa bu fonksiyona çift fonksiyon denir. Eğer x yerine eksi x yazıldığı zaman eksi fx şeklinde oluyorsa buna da tek fonksiyon denir. Tek fonksiyon orijine göre simetriktir. Çift dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır. Tek fonksiyonda çift dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır. Yani o çift dereceler gitsin diye. Çift fonksiyonda y eksenine göre simetriktir. Tek dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır. Yani mesela nasıldır? Diyelim ki bir grafik çizecek olursak, diyelim ki şöyle bir grafik, bu tek fonksiyonun grafiği olur. Şöyle bir grafik çizdiğimiz zaman, yani şuradaki orijine göre simetrik dedik. Burada da y'ye göre, yani y noktası burası, y noktasına göre de simetrik oluyor. Burada bu çift oluyor. Bu da tek oluyor. Yani zihinsel olarak bu şekilde düşünebiliriz. Çift fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Tek dereceli terimlerin katsayıları da sıfırdır. Bunları da aklımızda bulunduralım. Şimdi hangileri örnek 1'de hangileri tek veya çift fonksiyondur diyor bakalım. Şimdi buradaki ifadede F x yerine eksi x yazdığım zaman bu ne olacaktır? Eksi x olur. Şimdi bu eksi x f şöyle yazabiliriz. Eksi x'in değeri fx'ti. Şimdi bu şekilde çıktığı zaman bu fonksiyona ne diyorduk? Tek. Tek fonksiyon olur. Şimdi buradakinde de x gördüğümüz yere eksi x yazalım. X eksi x'in karesi o da eşittir x kare olacaktır. Bu da fx'e eşit olduğu için bu da çift fonksiyondur. Şimdi buradaki örneğimize bakıyoruz. Burada da f eksi x yazdığımız zaman eksi x'in karesi artı eksi x yazdık. Sonuçta burası x kare eksi x oldu. Şimdi burası x kare artı x'in aynısı olmadığı gibi eksi parantezine de alsak eksi fx şeklinde yazılamadığı için bu ne tek ne de çift fonksiyondur. Herhangi bir şey diyemiyoruz. Yani bu tek veya çift fonksiyon değildir yani. Şimdi y işte fx fonksiyonun grafiği örneğimiz şöyle. Şurada örnek 2. Y işte fx fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Fx eşittir x küp artı 5 eksi x kare olduğuna göre a kaçtır diyor. Orijine göre simetrik olduğuna göre bu bir tek fonksiyondur. Tek fonksiyonda da ne demiştik? Çift dereceli terimlerin katsayıları sıfır olmalıydı. Şimdi burada x küp var. Burada da x kare var. X kareli yok olması için buranın sıfır olması lazım. Yani 5 eksi a eşittir 0 ise buradan 5 eşittir a olur. A kaçtır diye sorulmuştu. A'nın değeri 5 olur. Evet. Örnek 3'te y, f, e eşittir fx çift fonksiyondur. 2fx artı f eksi x eşittir 3x kare artı 15 olduğuna göre f5 kaçtır diye soruluyor. Şimdi çift fonksiyon olduğuna göre burası değişmez. Buna veya f eksi x diye yazabiliriz. Sonuçta fx olarak çıkacak. Burası fx diye dursun. Şurası ise f eksi x çift fonksiyon olduğu için fx olarak çıkar. Yani 3x kare artı 15 olur. Şimdi iki tane fx, bir fx daha 3fx yapar. 3fx eşittir 3x kare artı 15. 3'lere böldüğümüz zaman fx'in değeri 3x kareden x kare kalır. 15'i 3'e böldüğümüz zaman 5 yapar. Bizden f5'in değerini soruyor. F5 o zaman 5'in karesi artı 5, 25 artı 5'ten 30 olarak bulunur. Geldik doğrusal fonksiyona. A ve B reel sayılar olmak üzere fx eşittir ax artı b şeklindeki fonksiyonlara doğrusal veya lineer fonksiyon denir. Birinci örneğimize bakıyoruz. Fr'den R'ye fx eşittir mx artı n ve f1 eşittir 2, f0'da 4 olduğuna göre m kaçtır diye soruluyor. Şuraya şöyle yazalım. F1'in değeri 2 olduğuna göre buradaki x gördüğüm yere 1 yazıyorum. M çarpı 1 artı n sonucu kaçmış? 2. F 0 için x gördüğüm yere 0 yazıyorum. M çarpı 0 artı n eşittir. O da 4. Zaten burada m gitti. N'nin değerinin 4 olduğunu bulduk. Yukarıdaki denklemde n yerine m artı, yani şu denklemde getiriyorum. N'nin değerini yerine yazıyorum. Eşittir 2 olduğuna göre m'yi karşı m eşittir 4'ü karşı tarafa atıyoruz. 2 eksi 4'ten eksi 2 olarak yani denklem çözme sorulardır diyebiliriz. Yine ikinci bir örnek f doğrusal fonksiyondur. Şimdi bize yukarıdaki tanım gibi verilmeyebilir. Doğrusal fonksiyon deyince hemen biz buradan fx eşittir. Genelde bunlar ax artı b şeklinde veya mx artı n, daha çok ax artı b şeklinde kullanılıyor. Biz de böyle kullanacağız. Şimdi f'nin 2'deki değeri 7'ymiş. Demek ki bu denklemde x yerine 2 yazdığım zaman buradan şöyle yazalım. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Artı b eşittir sonuç 7. F 5 için F1'i yazmadık ama şuradan da yani şöyle gösterelim. 5 için a çarpı x yerine 5 yazdım. Artı b eşittir 13 oldu. Şimdi buradaki denklemden biz b'lerin katsayıları aynı hem de işaretleri aynı, onu değiştirelim. Yukarıdaki küçük olduğu için yukarıyı eksiyle çarparsak yani şöyle olur. Eksi 2a eksi b eşittir eksi 7.
5A artı B eşittir 13. Buradan taraf tarafa topladığımız zaman B'ler gider. 5A'dan 2A çıktığı zaman 3A, 13'ten 7 çıktığı zaman 6. Buradan A'nın değeri 2 bulunur. Şimdi A'yı bulduk. Herhangi bir denklemde yani 2A artı B eşittir 7 idi. Şu ilk denklemde 2A artı B eşittir 7 idi. A'yı 2 bulduk. 4 artı B eşittir 7 ise buradan da B eşittir 3 çıkar. Şimdi o halde Fx eşittir AX artı B denklemimizde A'yı 2 bulmuştuk. 2x yapar. B'yi de 3 bulmuştuk. Yerine yazdık. Demek ki Fx fonksiyonumuz 2x artı 3 şeklinde bir doğrusal fonksiyonmuş. Bizden f eksi 4 değerini soruyor. O zaman f eksi 4 2 çarpı eksi 4 artı 3, o da eksi 8 artı 3'ten 5 olarak bulunacaktır. Evet, şimdi daha bakalım başka örneklerimiz, hemen bunları çözmeye çalışalım. Birinci örneğimizde fx eşittir n eksi 5x kare artı 8x artı 9 ve gx eşittir mx artı k eksi 4 veriliyor. Bunu fx ile gx fonksiyonları eşit olduğuna göre m artı n artı k değerleri kaçtır diyor. Şimdi fx fonksiyonunda x kareli var, aşağıdakinde yok. O halde yukarıdaki demek ki yok olması lazım. Katsayısı 0 olur. X'li terimlerin katsayıları aynı olduğu için yani şöyle diyelim, n eksi 5'e önce bir 0 yazdık. İkincisinde x'li katsayılar aynı olacağına göre buradan m'nin hemen 8 olduğu çıkar. K eksi 4'te sayı değerleri de sayı değerlerine eşit olacağı için k eksi 4'te 9'muş. Buradan n eşittir 5, m eşittir 8, k eşittir 4'ü karşı tarafa attık. 13. M artı n artı k toplamı soruluyor. 5 artı 8 artı 13'ten 5, 8 daha yine 13, 13 daha 26 olarak bulunacaktır. Evet, ikinci örneğimiz parçalı fonksiyonla ilgili. Bu fonksiyon verilmiş. Buna göre f0 ile f5 değerlerinin toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi buradaki kritik noktamız hemen şöyle şekil üzerinde gösterelim. Şimdi küçük olduğu yerde 3x artı 1 şeklindeymiş. Alt tarafta öyle tanımlanmış. Büyük olduğu ve eşit olduğu yerde de x kare eksi 1 şeklindeymiş. 0 bu alanda, 5 de bu alanda olduğuna göre bu değerler alacaktır. O halde f0 için 3 çarpı 0 artı 1'den 1, f5 için X karede x gördüğümüz yere 5 yazdık. 25 eksi 1'den 24 yaptı. O halde f0 artı f5 değerimiz 1 artı 24. O da topladığımız zaman 25 olarak bulunur. Evet, geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Bakalım burada da şöyle bir durum var. F fonksiyonu 2x eksi 1 şeklinde içerideki yer 2x eksi 1 şeklinde tanımlanmış. X'in 3'ten büyük olduğu yerde x artı 1, x'in 2x, x'in 3'ten küçük olduğu yerde de x kare olarak tanımlanmış. Şimdi burada biraz farklı düşünmemiz lazım. Şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Yani bizden burasının 5 olması soruluyor değil mi? 5. O halde 2x eksi 1 eşittir 5 ise 2x eşittir 6. Buradan x eşittir 3 çıkar. Şimdi eşitlik durumu da görüyorsunuz. Burada x'i 3 bulduk. X'in durumu 3'e eşit ve küçük olduğu yerlerde x kareymiş. Eşitlik olduğu için bunu almak zorundayız. Burası x'in 3'ten büyük olduğu yerde x artı 1 tanımlıydı. Fakat x 3 eşit olduğu için kritik noktada eşitlik x kareli alacağımıza göre demek ki f5'in değeri x kareli olan yerde yazarsak 5'in karesi eşittir 25 şeklinde bulunur. Biz yalnız buradaki x değerine 3 yazacaktık değil mi? Onu yanlış yazmayalım. 5'i değil 3'ü yazmamız gerekir. Şunu bir daha düzeltelim. Yani 5'i F5'i soruyor ama x'in değeri kaçken 5'ti? Ona bakıyoruz. Şimdi evet yanılmayalım. Bakın x'i 3 bulduk. X de 3 eşitmiş. Buradaki değerde yani burası belki bir rastlantı oldu ama yani şöyle x karede buradaki x karede bulduğumuz x değeri yazmalıyız. Yani 3'ün karesinden 9. Mesela burası başka bir örnek olsun. 7 olsun mesela. 7 olsaydı F7'yi sorduğunu diyelim. F7 soruluyor olsun. O zaman 2x eksi 1 buradan 7 deseydik 2x eşittir 8'den x eşittir 4 çıkacaktı. X eşittir 4 de şuradaki x artı 1 için tanımlı olduğu için F7 eşittir. Yani x artı 1'de yazmamız lazımdı. 4 değeri 3'ten büyük. O halde burada 4 yazdığımız zaman kaç yapacaktır? Sonuç 5 yapacaktır. Evet, bulduğumuz değeri buraya yazmamız lazım. Buna dikkat ediyoruz.
Geldik dördüncü sorumuza. Bu şekilde verilen bir parçalı fonksiyon var. Fx eşittir mx artı n, x büyük eşit 2 ise x'ten küçük değerler içinde n, x eksi m şeklinde. Bu fonksiyon için f3'ün değeri 16, f1'in değeri 4 olduğuna göre m değeri kaçtır diye sorulmuş. O halde şimdi 3 değeri kritik noktamız 2 olduğuna göre 3 değeri 2'den büyük olduğu için burada tanımlı demektir. O halde x yerine 3 yazdığım zaman bakın şunu için f3 için ne yapıyorum? Mx artı n değerinde yazacağım. X yerine 3 yazdığım zaman sonuç kaç olacakmış? 16. Şimdi f1 için f1 değeri de 2'den küçük bir değer. X gördüğüm yere 1 yazdığım zaman nx yani nx eksi m için geçerli olacak. Buraya 1 yazdığımız zaman da sonucumuz 4 olacakmış. Bir daha düzenleyelim. 3m artı n eşittir 16. N eksi m eşittir 4 oldu. Şimdi burada m'leri yok etmeyelim. N'leri yok edelim. M değeri soruluyor. Evet. Şurasının işaret değiştiriyorum. Burası gizli artısı vardı. Eksi artı eksi oldu. N'ler birbirini götürdü. 3M 1M daha 4M 16'dan 4 çıktı. 12. M eşittir buradan 12 bölü 4'ten 3. Bizden de M değeri kaçtır diye sormuştu. Bildiğimiz denklem çözümü. Denklemleri yerine yazdığımız zaman sayı değerlerini kolayca çıkacaktır. Evet, geldik 5. örneğimize. Fx eşittir a eksi 2 x küp artı 2ax artı a eksi 5 fonksiyonu doğrusal fonksiyon olduğuna göre f3 kaçtır? Şimdi bu bir doğrusal fonksiyon olduğuna göre yani fx eşittir ax artı b şeklinde bir durum söz konusu olması lazım. Yani x'in birinci derece değerinden başka x'in değerlerinden daha yüksek olanlar olmaması lazım. Yani o halde buradaki ifadeden şurasının sıfır olduğu anlaşılıyor. Burası gitmesi lazım. O halde buradan a eksi 2 eşittir 0 ise a eşittir 2. Şimdi fx'i tekrar yerine yazalım. Burası 0 olduğu için 2 çarpı 2 x artı 2 eksi 5 fx'imiz eşittir 4x eksi 3 şeklinde bulunacaktır. Bizden de f3 değerini soruyor. 4 çarpı 3 eksi 3, 4 kere 3 12. 3 çıkarttığımız zaman 9 olarak bulunacaktır.
Evet, 6. sorumuzda fx doğrusal bir fonksiyon olmak üzere fx artı fx artı 1 eşittir 6x eksi 5 ise f4 kaçtır diyor. Daha çok bu dersimizde bakın doğrusal fonksiyon üzerinde durduk. Çünkü burası önemli yani. Biraz daha diğerlerine göre zor olduğu için. Şimdi fx'e biz ax artı b şeklinde düşünürsek fx artı 1 dönüşüm fonksiyonlarını hatırlarsak x yerine x artı 1 yazarız. Eşittir buradan ax artı a artı b olur. Şimdi fx artı fx artı 1 eşittir 6x eksi 5'miş. Şimdi bunları yerine yazalım. Burası ax artı b idi fx'imiz. Fx artı 1'imiz de ax artı a artı b idi. Buradan 6x eksi 5 yapar. 1ax, 1ax daha 2ax artı burada sayı değerleri olarak da 1b var. 1b de burada var. 2b. Bir de a var. A'yı önce yazdım. 2b eşittir 6x eksi 5 oldu. Buradaki eşitlikleri şöyle kurarsak buradan şu tarafta devam edeyim. 2a eşittir 6'dan a'nın değeri 3 çıkar. A artı 2b eşittir eksi 5 ise a yerine 3 yazdım. Karşı tarafa attım. 2b eşittir eksi 5, eksi 3 daha eksi 8. B eşittir eksi 4 yapar. O halde artık biz f x doğrusal fonksiyonumuzun a ve b değerlerini bulduğumuz için yerine yazarsak fx eşittir. Madem ax artı b idi. A değerimiz 3'tü. 3x. B değerimiz eksi 4. Bizden kaçı soruyor bu sorumuzda? F4'ü soruyor. F4'ümüzü bulalım. F4 değeri 3 çarpı 4 eksi 4'ten 3 kere 4 12. 12'den 4 çıktığı zaman 8 olarak bulunur. Evet, geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyon grafiği y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik ne demekti? Çift fonksiyon demekti. Fx eşittir a eksi 3 x küp artı bx kare artı 5 eksi bx artı 2 olduğuna göre 2a artı b toplamı kaçtır diyor. Şimdi çift fonksiyonlarda tek dereceli fonksiyonların tek dereceli terimlerin katsayıları 0 olmalıydı. Mesela x küp var 0 olur. Burası da 0 olur.
O halde a eksi 3 eşittir buradan 0 ise a'nın değeri 3. 5 eksi b değeri 0 ise 5 eşittir b. B eğer 5 yapar. 2a artı b soruluyor. 2 çarpı 3 artı b yerine 5 yazdık. 2 kere 3 6 artı 5'ten ne yaptı arkadaşlar? 11 olarak bulundu. Geldik 8. sorumuza. Verilen fonksiyonda fx eksi f eksi x eşittir 2x küp eksi 4x olmak üzere fx fonksiyon grafiği orijine göre simetrik olduğuna göre f kaçtır diyor. Orijine göre simetrik olduğuna göre nasıl da f eksi x eksi fx olarak olmalıydı tek fonksiyon. O zaman şöyle yazalım: f x eksi, bu da eksi fx olarak çıkar. 2x küp eksi 4x. Şimdi burası eksi ile eksinin çarpımı artı 1 fx 1 fx daha 2fx eşittir 2x küp eksi 4x yapar. Buradan fx'i 2'lere bölersek karşı tarafı da x küp eksi 2x şeklinde dönüşür. Bizden f3'ü soruyor. F3 eşittir 3'ün küpü eksi 2 çarpı 3. 3'ün küpü 27 eksi 2 kere 3 6. Buradan da sonucumuz 21 olarak bulunacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.